Efendim herkese iyi günler. Bugün 8 Haziran 2023 Perşembe. Her zaman olduğu gibi yine yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız. İlk gazetemiz Gazete Boğaz. Manşet haberi: korkutan deprem uyarısı. Beklenen Marmara depreminde Çanakkale etkilenir. Evet, jeolog ve bilim adamı üyesi Profesör Doktor Naci Görür beklenen Marmara depremi hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Katıldığı bir çevre festivalinde beklenilen Marmara depreminin minimum 7.2, maksimum 7.6 büyüklüğünde olacağını söyleyen Profesör Doktor Görür, eğer bu büyüklükte bir deprem olursa beklenen hasar Güneydoğu'da 11 ilin toplamından fazla olur. Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Tekirdağ, Edirne'de etkilenir demiş. Evet, deprem, deprem, deprem bekleniyor mu? Bekleniyor. Ne yapıyoruz? Hala sallanıyoruz. Hala sallanıyoruz. Yani kusura bakmasın kimse. Hala sallanıyoruz. Bir şey yaptığımız ben. Bir Çanakkale Belediyesi işte test laboratuvarı kurdu. Tahminim örnekler alınıyor herhalde. Onunla ilgili bir bilgi gelmedi. Ona da bakacağım ama soralım bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Başka da bir gelişme var mı? Yok. Evet, millet evini yıkacak. Nasıl yıkacak? Yapacak işte, dolar da çıkıyor. Biraz sonra haberini de vereceğim size. 100 metrekare bir evin maliyeti 2 milyonun üzerinde. Kimde var bu para? 2 milyon lira kimde var? Kim yıkacak da yapacak o parayı? O parayla o evi nasıl yapacak? Nasıl? Efendim yıkalım. Ay ne kadar kolay. Hadi yıkın, sonra ne yapacaksınız adama? 2 milyon lira para lazım yeniden yapması için. Evet, devlet yapacak. Devlet para ödeyecek bilmem ne. Kaçıncı yüzyıla? İkinci yüzyıl mı neydi? Türkiye'nin yüzyılı ha? Hep kafalar şeyde ya. Burası Çanakkale. AK Parti başarısızlıklar mercek altında. Evet. Türkiye genelinde başarılı bir seçimi geride bırakan AK Parti, Çanakkale'de başarısız oldu. Yerel seçimler öncesi parti başarısızlıklarla payı olan teşkilatları ve kişisel mercek altına aldı. Bir milletvekilini kaybeden ve Çanakkale genelinde ikinci sıraya düşen AK Parti, merkez ilçede %70'e %29 gibi ezici bir sonuçla karşılaştı. Bu başarısızlıkların faturalarını önümüzdeki günlerde kesileceği söyleniyor.
Söylenmeye <laughs> gerek yok. Zaten kesilecektir yani. Siz bir tane milletvekili kaybedeceksiniz. Ondan sonra Çanakkale merkezde de %70'e, %29 gibi, %30 gibi diyelim fark yiyeceksiniz. Ondan sonra da konvoy yapacaksınız biz yendik diye. Ha, öyle mi? O başarı sizin değil. O başarı Tayyip Erdoğan'ın. O çıktı o haliyle işte miting yaptı adam, oradan oraya koşturdu, buradan buraya koşturdu. Bu işi öyle veya böyle seçimi aldı. Siz ne yaptınız Çanakkale'de? Adamı arkadan vurdunuz. Bir milletvekiliniz gitti. %70'e yakına fark yediniz. Ondan sonra da kalkıp burada bir de hala da çıkıp konuşuyorsunuz yani. Hala vallahi bravo ya. Vallahi bravo. Konvoy yaptınız bir de ya. Evet. Savaşta batanlar turizme kazandırılıyor. Çanakkale Savaşları'nda batırılan ve deniz dibinde yıllardır duran düşman gemileri turizme kazandırılma çalışması devam ediyor. Evet. Hayat boyu öğreniyorlar. Erkılınç resmi ilana bağlı yayıncılık ticari gerçeklerle bağdaşmıyor. Evet, doğru. O bizim başımızdaki iş, işte onu söylüyor. Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Cavit Erkılınç resmi ilana bağlı yayıncılık anlayışının gazetecilik mesleğini olumsuz etkilediğini söylemiş. Efendim şöyle, bizim gazeteler, yerel gazetelerde ilan, resmi ilan alabilmeniz için 6 tane mecburi insan çalıştırmanız lazım. Gazeteci çalıştırmanız lazım tabii, insan derken. Bu gazetecilerin de hepsi işte en az 2 senelik gazete sektöründe çalışmış olacak veya işte iletişim fakültesinden mezun olup 6 ay çalışmış olacak. İşte şöyle olacak, böyle matbaan olacak, kendin basacaksın bilmem ne gibi bir sürü şartları var. Öyle kolay değil. Kolay bir şey değil. 6 kişiyi orada mecburen çalıştırmak, onun sigortasını yatırmak, parasını ödemek kolay bir iş değil bir yerel gazete için. Alacağınız resmi ilan ortada. Çanakkale'de kaç tane resmi ilan vardır? Bir de bu gazetelere bölünüyor. Çanakkale'de bir sürü gazete var. Değil mi? En az resmi ilan alan onun üzerinde gazete var. Bunlara bölünecek bir de o resmi ilanlar. Erkılınç doğru söylemiş. İnşallah bir an önce bu işe bir çözüm bulunur. Evet, Rino Sanat Korosu büyük ilgi gördü. <clears throat> Evet, biz de o koro şeydeydik. Koroya gittik biz de. Çok güzeldi. Finalinde değişik bir şey yaşadık. Onu Evet, koro iki bölümden oluştu. Birinci bölüm işte söylendi, şarkıla ara verildi. İkinci bölüm söylendi. Finale geldiğinde sahneye mehter takımı çıktı. Evet, 25-30 kişilik bir mehter takımı. Çanakkale'nin yalnız. Çanakkale'nin mehter takımı çıktı. Ve iki tane de onlar marş söylediler. Hep beraber, koroyla beraber. Yani sanat müziğiyle mehter neden çıktı, nasıl oldu onu bilemem ama fena da olmadı. Değişik oldu en azından. Final değişik bir şey oldu. <clears throat> Evet, yeni kabine üyeleri de yemin ettiği haberi var bu arada. Efendim işte Çanakkale gazetesi. <clears throat> Dolar bastırdı gidiyor. Doğru mu? Doğru. Hani yeni yüzyıl, Türkiye'nin yeni yüzyılı var ya, ikinci yüzyıl. Atlayacağız, patlayacağız, duman edeceğiz, ortalığı ayağa kaldıracağız. Öyle seçildiler değil mi? Yeni gelen iktidar bu sloganla seçildi. Yeni yüzyıl, yeni yüzyıl, yeni yüzyıl. Türkiye'nin yeni yüzyılı. Ne olmuş? Dolar bastırdı gidiyor. Nereye? Dolar TL kurunun dün %7 yükselmesiyle 23 lira seviyesini aşan dolar rekor tazeledi. Yorumcular piyasalardaki bu durumu kamu bankalarının piyasaya müdahaleyi kesmesine bağladı. Kamu bankaları piyasaya artık müdahale etmiyormuş. O yüzden zaten fırlamış. Haber kaynakları da bu sebeple Merkez Bankası rezervlerindeki düşüşün durduğunu duyurdu. <clears throat> Merkez Bankası'ndaki rezervler düşüşü de durmuş bu arada. Ne kadar basit bir ekonomi kuralı değil mi? Şimdi bir laf söyleyecektim ama vazgeçtim. Efendim, bankacılar bu gelişmeleri serbest piyasa koşullarında geri dönüş olarak tanımladı. Efendim rasyonel biliyorsunuz, yeni Maliye Bakanımız ne dedi? Rasyonelle geri döneceğiz. Rasyonel uygulamalara. Rasyonel, gerçekçi, akılcı demek rasyonel biliyorsunuz. Yani bundan öncekiler rasyonel değilmiş ki biz rasyonele döneceğiz. Ya ama yukarıdaki öyle demiyor. Ben ekonomistim dedi. Öyle değil mi? Biz NAS'a göre hareket edeceğiz dedi. NAS'a göre hareket edince olmuyormuş demek ki. Bakın rasyonel diyor. Rasyonel. Evet. <clears throat> Piyasa yorumcuları bu durum karşısında 6 aylık tahminleri 21'den 25'e, 12 aylık tahmini 22'den 28'e yükseltti. Analistler uluslararası net döviz rezervlerinin negatif bölgeye geçtiğini belirtmişti. Türk lirası bu yılın başından beri dolara karşı yaklaşık %18 değer kaybetti. Bu yılın başından beri %18'miş.
Evet, herkesin doları var herhalde. Çünkü bu iktidarın bize sunduğu bir şey bu ekonomi, bu piyasalar, bu iktidarın yaptığı bir şey. Doğru mu? Aynı iktidarı biz bir daha seçtik. Neden? Memnunuz kardeşim demek bu. Memnunuz. Sen devam et. Bastır. Dolar bastır. Bastır kardeşim. Bastır. Bu millet öyle dolara molara demek ki taviz verecek veya onun altında ezilecek bir şey değil. Sen istediğin kadar doları yükselt. Bu millet korkmuyor demek. Evet, UFO'lar var mı yok mu? Astrofizik Araştırma Merkezi Ulupınar Gözlemevi Müdürü Profesör Doktor Faruk Soydugan söylemiş. Açıklamalar gazetenin iç sayfalarında. UFO'lar var mı yok mu? Sizce var mı? Vitamin gazetesi <clears throat> yetkililere en nazik çağrı: beni lütfen mahcup edin. Profesör Doktor Perinçek grafik üzerinde endişesini dile getirdi. Depremde de Bursa Yalova arası depremlere dikkat çekti ve şöyle dedi. Biriken enerji bize mi yönlendi? <clears throat> Evet, dün de Bulgaristan'da bir deprem olmuş, Edirne'de hissedilmiş. Efendim, büyüklerin attığı çöpü minikler topladı. Doğru. Çünkü biz onların dünyasını kirletiyoruz. Bize hani dedemizden miras kaldı ya bu dünya. Biz de onlara tabii ki bırakacağımız için onlardan biz devraldık, miras aldık. O miniklerden aldık. Onlara nasıl bırakıyoruz? Çöplü bırakıyoruz. Gene dün gene gezdim. Gene bir sürü resim çektim. Sizlerle bir türlü vakit bulup ilan yapamadım. Haberini yapacağım bugün. Yahu gene şişeler atılmış, çöpler atılmış bilmem ne. Biz kime söylüyoruz ya? Ya bunun için sadece belediye değil ama. Bakın gelin bir sivil toplum kuruluşu, bir şey yapalım, bir şey kuralım yani bunun için. Kendi şeylerimiz olsun, ekiplerimiz olsun. Sürekli takip edelim. Yere atanı, tutanı, çatanı ne varsa bunları resimleyelim, gerekirse fotoğraflayalım ve ihbar edelim. İnsanlar korksun. Korkmadan hiçbir şey yapmıyor kardeşim. Eğitim, eğitim tamam ama korkacak, korkutacaksın kardeşim. Aman ben ceza yerim, aman bilmem ne yaparım diye korkacak. O yüzden de bu tip timler kuralım, ekipler kuralım, çevre ekipleri, timleri. Kim atıyor, kim ne yapıyorsa, gerekirse kamera, veya fotoğraf, video neyse alalım bunları, ihbar edelim. Hadi var mısınız? Çıkın ortaya. Ben varım ve bunlarla biz mücadele edelim. Bakalım bir daha yapabiliyorlar mı? Hadi. Hadi. Bunları korkutacağız kardeşim. Bunlar nus ile uslanmayanın hakkı kötektir. Bu kadar basit yani. Eğitimle anlamıyorsa, lafla anlamıyor, sözle anlamıyorsa o zaman biz de bunları resimlerini çekip ihbar edelim. Hadi. Biga'nın Sesi gazetesi, Bilsem'de Bahar Şenliği.
Biga Spor'a başkan aranıyor. Biga Spor'da kongre tarihi belli oldu. Biga Spor Kulüp Başkanı İbrahim Küçük'ün başkanlığı bırakma kararıyla olağanüstü kongreye gidileceği duyurulmuştu. Biga Spor'da henüz bir başkan adayı çıkmaması ise amatör sporlarla uğraşan sorunları gün yüzüne çıkarıyor denmiş. Evet. İçtaş Fen Lisesi öğrencileri için YKS provası gerçekleştirmiş. Kampüs Koleji'nde geleneksel kostüm partisi yapılmış. Geçiyoruz efendim Biga Doğuş Gazetesi'ne. Biga'nın gururu oldular, 25 madalya kazandılar. Kimmiş bakalım hemen. 4 Haziran Pazar günü Kırklareli'nde yapılan iller arası Minik Yıldız Ümit ve Genç Karate turnuvasında Biga Karate Gençlik Spor Kulübü sporculara adeta şov yaparak 25 madalya kazanmışlar. Karateciler 25. Yani kırıp geçirmişler ortalığı mecaz anlamda. Helal olsun, bak minicik ne güzel. Spor, sporsa spor. Al 25 madalya. Evet, Biga Hayvan Pazarı Kurban Bayramı'na hazırlanıyor. Çanakkale Dalış Turizmi Merkezi olacak gibi haberlerde yer almış gazetede. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın diyorum.